Konuşacağım. Ben bu sefer kesin konuşacağım. Yani öyle hissediyorum ben. Benim kız kardeşimde gözü varmış demek ha? mi ulan onu. Bana bunu yapacak. Deşir ulan onu. Ona ne yapsan hakkındır. Arkadaş arkadaşın kız kardeşine yan gözle bakar mı be? Evet. Kararlıyım ve konuşacağım. Şimdi gidip ona oyunu onu oyunu oylu oyacağım. Tam da ulan, filmin ulan. en heyecanlı yerinde olur mu bulama. şimdi? Geldim geldim, geldim, geldim! Geldim! Geldim, geldim! Ne haber kanka? Abi, ee, i̇yidir abi. kanka. Ee, kanka, nasıl ee, nasıl kanka? Ne ne ben e, seninle çok önemli bir konuda konuşacağım. Bak kesin kararlıyım. Tamam, gel oturalım konuşalım. Bak çok güzel bir film var, tamam, onu izliyorum, gel. Yani, yani bak, yani, yani çok heyecanlıyım ve çok kararlıyım kanka. Ee, tamam, tamam, tamam. dur. Devam, devam. Devam. Bak filmin en heyecanlı yeri. Otur sen, bak bak. Oh! Bunu senden için mi aldım Demek benim öz kız kardeşim ha? Tamam bir dakika, biz birbirimizi seviyoruz. Kes ulan! Arkadaş arkadaşın kız kardeşini sever mi? Sever mi? Ya acı bana! Biz birbirimizi seviyoruz ama. Kes ulan! Acımayacağım ulan! Al bu uçağı da gör gündür! <laughs> Hıh! Arkadaş <laughs> çocuklarımıza oh! bak! Oh! Geber ulan köpek! Ha? Arkadaşının kız kardeşine asıldı, ondan sonra oldu Çat, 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 çar çar e ee, kanka sen bana bir şey söyleyecektin ee, seni dinliyorum sonra ee, ben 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 sonra konuşuruz kanka benim ee, eve gitmem gerekiyor oğlum biz mi anlatsana seni dinliyorum yok yok ben ben eve gideyim ben ee, yağmur başlamadan şu çamaşırları balkondan ee, topluyorum. gel buraya yağmurda ne oğlum benim gel Allah Allah bu de ne acayip adam ya konuşacağız diye geliyor konuşmadan gidiyor ha, seni de unutmadım arkadaşının kız kardeşinden asılırsın ha. Abimi de bugün evlendirmeyi başaramadık yine. Başarsak şaşardım zaten. Hah. Allah evladın iyisini Ruşen amcanlara vermiş. Bak Ruşen amcanın oğlu Seda da evliliği o kadar sevmiş ki hala üzerinde paraların takılı olduğu damatlığını giyiyormuş. Ya diyorsun. Öf be abi. Öf. Bir dünya evine giremedin ki. Dünya evine giremediği gibi dünya evinin de kapısını tıkadığından biz de giremiyoruz. Başlama gene, başlama. İşte çaylar geldi. O Reyhan Hanım, bakıyorum bu sefer de tepsi unutmuşsunuz. <laughs> Ay evet, her zaman çayları tepsiye koymayı unutuyordum. Bu sefer de tepsiyi unutmuşum. <laughs> e, tabii o da haklı. Böyle bir salakla evlenmek niye istesin ki? Bak, bence ne yapalım biliyor musun? Masar Bey'e gidelim. Üçümüz aynı anda ısrar edelim. Böylece geldi kaynamaya Düğün bayram göbek atmaya Limon derler adıma adıma Kimse de velemez kanımıza. Ayılana, Ayılana, Ayılana gazoz, bayılana limon Ayılana gazoz, bayılana limon Ayılana gazoz, bayılana limon Aaa neler oluyor bakayım burada? Eğlenin, hadi bakayım! Aman ya! Yani şurada ben arkadaşlarımla ağız tadıyla eğlenemeyecek miyim? Zaten önümüzde canlı müzikle eğlenemiyoruz! Hı. Hayret bir şey ya! Hayret bir şey ya! Bana bak Ruhsar! Sana neler oluyor bilmiyorum, aslında sen çok aklı başında bir hayal ettin be kızım! Söyle neler oluyor sana Ruhsar? Bana of. bir şey oluyor yok! Asıl sizin örümcek beğenilerinizi değiştirmeniz lazım! Yürüyün arkadaşlar, eğlenmeye fani tarafa oh. gidiyoruz! Arkadaşları da arkadaş olsa bari. Bu tarafın bütün dibicileriyle arkadaş oldu. Yazık. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, yanı yanı başıma. Görsün millet, hayal gerçek yan yana sağlık kus altın ölmemiş gel helal...